Riverwalk'ta yürüyüşe çıktık. Riverwalk, San Antonio'nun en güzel bölgesi. Burası işte Teksas'ın köyü. Hiç kimse yok ortalıkta. Amerika'da satış elemanı eğitimcisi olarak çalışıyorum. Oh. Size Teksas'ta hayatı tanıtacağız. En azından benim hayatım. Merhaba. Bugün size San Antonio, Teksas'ı tanıtacağız. Ben San Antonio'ya 6 ay öncesinde şirketim tamamıyla evden çalışmaya geçince geldim. En yakın arkadaşım burada yaşıyordu ve de şehir dizaynı olarak, şehrin şekli olarak ortasında geçen bu nehir sebebiyle bana Eskişehir'i, kendi doğup büyüdüğüm yeri hatırlattı. Hemen 2 hafta içerisinde taşındım buraya karar alıp. Bundan öncesinde 2016 yılından 2020'ye kadar en kuzeybatısında Maine'deydim. Üniversite okuyordum, matematik. Ondan sonra da Silikon Vadisi'nde küçük bir teknoloji şirketine çalışmaya başladım. İşte son 2-2,5 yıldır orada çalışıyorum. Satış elemanı eğitiyorum. Satış elemanı eğitmek biraz çocuk bakmak gibi. İlginç bir durum. Amerikalılara doğru düzgün İngilizce konuşmayı öğretiyorsunuz. 50-55 yaşındaki adama kendi dilini öğretmek ilginç bir meslek tarifi. Bu Amerika'da kaldığım son 6-6,5 yılda tek bir şeyin farkına vardım. Buralar bize anlattıkları, söyledikleri, videolarda, filmlerde gösterdikleri gibi hiç değil. Yani Allah'ın Teksas'ı diyorsun, orası komple köylüdür, herkes birbirini vuruyor diyorsun. Sonra böyle güzellikle karşılaşıyorsun. Sonra New York, New York, çok ünlüdür New York. New York'a bir gidiyorsun, her yere bok götürüyor örneğin. Şimdi size burada Amerika'nın birazcık daha gerçek hayatını, birazcık daha neler olup neler bittiğini yavaş yavaş göstermek istiyoruz. Teksas'ta havuzda zaman geçirmek insanların sosyalleşme şekli.
Are you back?
Yep, I'm back.
You're
I'm back. Şimdi böyle şezlongumuza kurulduk. Kulaklıklarımızı takıp mal mal yatacağız. Havuzdan geri geldik. Çok insan gelmedi. İşte evdeyim tekrardan. Evi göstereyim. Ortalık biraz dağınık şu anlık. İşte şu anda downtown'un çok yakındayız. Aslına bakarsanız şehir merkezi. Bu yolda 2 dakika giderseniz şehir merkezi oluyor. Yatak odası. Jack bayılmış durumda. Klasik. Oyun oynama zamanı. Tiyatroya geldik. Müzikal izleyeceğiz. Beyoncé'nin. Şöyle glow in the dark stickler var. Bunları kırınca parlıyorlar.
Bugün çalışma saatleri bitti. Spor salonuna gittim geldim. Şimdi Tiffany ile buluşacağım. Tiffany 55 yaşında bir psikoterapist. Jack'i yürütürken, Jack Paşa'mı yürütürken öyle yolda karşılaştığım birisi. Onunla beraber cüce güreşi izlemeye gideceğiz. Evet, heyecanlı olacak. Barda bu etkinliğin olacağı yerde yemek yoktu. Bugünlük, bu akşamlık yemek yokmuş çünkü çok azıtıyorlar dedi. Herkes ayağa kalkıyor, zıplıyor, yumruk atan şu var, bu var. Eğlenceli olacak. Ondan dolayı şimdi New York pizzası almaya geldik. Allah'ın Teksas'ında. Yüksek olasılıkla bok gibi olacak. Hadi bakalım. Şimdi pizza yerinde oturuyoruz. Pizzanın hazırlanmasını bekliyoruz. Burası işte Teksas'ın köyü. Hiçbir şey yok. Hiç kimse yok ortalıkta. Bomboş. Dışarı bakıyorsun, doğa yok. Hiçbir şey yok yani. Yol. Yol ve de cornfields. Pizzayı aldık ama içeride yemek yasakmış. Ondan dolayı bak. Hiçbir şeyin olmadığı yerde Tiffany. Tiffany.
They put me in
Bok.